Münasebetiyle buluştuğumuz bu özel güne hepiniz hoş geldiniz. Sosyal sorumluluk projeleriyle varlık gösteren oldukça aktif, dinamik bir kulübüz. Demokratik ve ileri bir toplum için kadınların güçlendirilmesi, etkinlik alanlarının genişletilmesi, eğitim, istihdam, sağlık, siyaset ve hukuk gibi benzeri alanlarda eşit fırsatlardan yararlanabilir olması büyük önem taşımaktadır. Siyasal, ekonomik ve aile hayatındaki ataerkil yapının değişmesi kadına fırsat eşitliği sağlayacaktır. Daha fazla uzatmadan bugün
Geç kaldığım için çok kötü hissediyorum ama bir yandan da özellikle de kendi evime geç kaldığım için kötü hissediyorum. Her babamın telefonunda hani yaramaz kız çocuğu gibi telefonu şöyle <laughs> biraz uzak tutarsam bir şey olmazmış diye düşünerek aranıza geldim. Bu daveti bu derece değerli kılacak şekilde böyle bir toplulukla beni bir araya getirdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Dünya çok hızlı değişiyor ve bu değişimin hızı da yaşımla mı ilgili bilmiyorum ama adeta her geçen günde daha da böyle sanki hızlanmış gibi gözüküyor. Hızlı değişimlerde en olumsuz etkiler de en hızlı biçimde kadınlarda hissediliyor. Zira biz galiba sadece aklımızla değil kalbimizle de düşündüğümüz için bütün bu değişimler içerisindeki olumsuzlukları daha fazla algılıyor ve o algıladığımız olumsuzlukları değiştirebilme yeteneği, becerisi ve gücü bir yana, bir yandan da o acıya ortak olduğumuz için de işte o kalbimizle düşünerek biraz ağırlığın altında da kendimizi ezilirken buluyoruz. Bütün bu ağır tablo Hatay'da, bu coğrafyada, Türkiye'nin coğrafyasının başka yerlerinde de olduğu gibi ama en ağır şekilde hissedilen yerlerden biri olarak burada da her gün ve her an yaşanıyor. Biraz gecikmemizin sebebi bir mülteci kampına uğramış olmamız. Ee, savaş, göç ve sanki bizim dışımızda gelişiyormuş gibi gözüken ama doğrudan bizim hayatımıza dokunan bütün bu olaylar en çok kadınları etkiliyor. Bizi ortak etmemek isteyen bir düzene karşı biz ortak olma mücadelesi veriyoruz. Üstelik de o düzenin en ince ayrıntılarını o düzene egemenliğini koymuş olan erkeklerden daha çok görerek bu mücadeleyi veriyoruz. Ben bu mücadeleyi çok açık bir şekilde vermiş bir annenin mirasını taşıyorum. Annemin bırakmış olduğu mirasın taşıyıcısı olma isteğim herhalde epey küçük yaşlardan itibaren içimde varmış diye düşünüyorum. Fakat şimdi görüyorum ki esasında annem hiç çaktırmadan o çok ağır yükü kendisi taşırken onu biz çocuklarına, biz kız çocuklarına çok sakin, özgüvenli ve bunu devam ettirme gücünü verecek şekilde bizi telaşlandırmadan bize aktarmış.
Ama mücadeleyi vermemiz gereken ve derinleştirmemiz gereken en temel alanlardan bir tanesi de siyaset. Erkek egemen toplumun inşasında, özellikle bugünün Türkiye'sinde araç olan ve bunu kendine hedef edinmiş olan bir iktidarı değiştirmenin tek yolu biz kadınların ince fırçalarıyla siyaset yapmasından geçiyor. İşte anneme soruyorlar siyasetle ilgili ve şöyle diyor annem. İşte günlük kaotik ortamımız ve olmasını hayal ettiğimiz güzel çalışma ortamı. Bu ikisi arasındaki mesafeyi kapatacak politikacılar ise halkla aramızı açma çabasındalar. Bunu annem yazalı yirmi yıl olmuş. yirmi yıl önce de hayal ettiğimiz dünyayla bize sunulan ve gerçekmiş gibi ortaya konan dünya arasındaki mesafeyi politikacılar bırakın kapatmayı, kendileri açmak ve bizi o hayal ettiğimiz gerçek olabilecek dünyadan uzaklaştırmak için çalışıyorlar. İşte bu yüzden siyaset. İşte bu yüzden siyasette kadın ve işte bu yüzden siyasette erkekleşmeden kadın olmak çok kıymetli.